Evet, bizi tek tek otobüste götürecekler. Allah'ım ya Rabbim ya. Siyah camlar filmlenmiş. <laughs> Şu otobüsün kalabalıklığını görebiliyorsunuz mu? Kaç tane var hem de. Bizi karşılamaya geldiler ya. Ya şunlara ne demelisiniz? Bildiğiniz selam duruşu. O kadar büyük uçağa. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Otobüsler tek tek dizildi. Tek tek yürüyeceğiz. Her yerde güvenlik had safhada. Oh my god, korkuyorlar bizden. Korona korona. Of. Hayatımın en aksiyonlu gecesi olacak arkadaşlar. İnanılmaz yani. Arkadaşlar şu an bekliyoruz, uçağın içindeyiz. Yani daha pasaport kontrolleri yapılıyor. Tek tek bizi otobüslere bindirecekler. Yurda geçtiğim zaman internetim yok. Her şeyi size paylaşacağım. Bekleyin, beklemede kalın. Evet arkadaşlar, Çankırı'ya doğru gidecekmişiz. Kesin bilgi olmamakla beraber teyit edilmemiş bilgi. Birazdan sizlere paylaşacağım. Bakalım nereye gidiyoruz, neler yapacağız. Hepsini an be an takip edin. Her şey çok güzel, çok ilerledi ama yine burada battı yani. Gördüğünüz gibi yine burada insanlar iç içe girdi. Ben herkesten uzak bir mesafedeyim. Yani bu biraz sıkıntılı oldu ama en sonunda uçaktan indik. Temiz havayı soluyoruz. Ankara'dayız. Şu an otobüsteyiz. Herkes tek tek, bazı çift oturdu. Bu şekilde ilerliyoruz. Uçak orada kaldı. Eskortumuz da öne geçti. Haydi gidiyoruz bakalım. 14 günlük karantina başlasın. Evet, yüksek güvenlik önlemleriyle şu şekilde her yerde polis, sivil araç. Güle güle. Çankırı, Çankırı, boş araba.
Hayır, bir de farklı eşlemeler gerçekleştiriyor. Yani mesela sen şeyde
Kayıt.
Odalarda ne yemeği var ya? Ne yemeği var odalarda? Kuru ekmek.
Arkadaşlar Türkiye'deyiz. Çankırı'dayız, yurttayız. Odada tek başımayım. Odada her şey var. Yarın sabah uyandığım zaman birinci videoma başlayacağım. Şu an atıştırmalık ekmek arası bir şeyler getirdiler. Herkesi seviyorum.